Merhaba canlar, sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Enerjiniz daim olsun, bol olsun. Sevgili dostlar, tarotla burçları yorumluyorum serimize devam ediyoruz. Bugün Yengeç Burcu'nu bir açıklayacağız tarot bakımıyla. Yengeç Burcu'na bakacağız efendim. Sevgili dostlar, yayınıma başlamadan önce kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğenip, bir de bildirim butonunu açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü devamlı her gün, iki günde bir size videolar yayınlamak istiyorum. Videolarım çok, konularım çok. Çekim yasaları konularım var. Artı burçları tanıtıyorum konularım var. Biyoenerji konularım var. Yani spiritüel konular hakkında hepsini size açıklamalarla, videolarla, eğitim kanalı olarak da açıklayacağım. Tarot bakım kanalı olarak da, yani spiritüel olarak her türlü konuyu işlemek istiyorum. Burası bir spiritüel kanalı. Spiritüel konularda merakınız ve bilginiz varsa efendim sizi kanalıma davet ediyorum. Evet dostlar, tarot açılımı yapacağız bugün Yengeç Burcu'na. Toplanın Yengeç Burcu beyleri, bayanları. Hadi bakalım. Yengeç Burcu'nda bakalım neler oluyor tarot açılımıyla. Yengeç burçlarını yapıyoruz. Yengeç burçları bu arada tam zamanına denk geldi. Haziran'da yengeç burçları yengeç ayı başladı. Ve yengeçler şu an 2 ay boyunca çok güzel olumlamalar yaşayacak. Sürprizler yaşayacak ve güzellikler yaşayacak. Bu arada kartım da düştü. Yengeç burçları biraz arkadan darbe yiyebilirler, hainlik görebilirler. Dikkat etsinler. Haber de var yengeçlere. Güzel haberler alacaklar. Bekledikleri haberler var. Onları alacaklar. Evet, sizin niyetinize tarot kartlarımı kardım ve tarot kartlarımı açıyorum. Bakmama da sizin şeyinize izin alıyorum. Niyet ediyorum bakacağım diye. Evet dostlar. Bu arada tarot bakımlarından benden danışmanlık almak isteyen olursa Shopier sayfamdan artı yorumlarda yazarak size WhatsApp numarama ulaşarak bakım yaptırabilirsiniz. Danışmanlık almak isteyenler için numaram aşağıda açıklamalarda verilecek efendim. İndirimli kampanyalarımız var. Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Evet, Yengeç Burcu'nun durumuna bakalım. Şu anki durumuna bakalım. Nedir ne değildir erkeği ve bayanı olarak Yengeç Burcu için kartlarımızı açtık. Gene aynı kart çıktı. Kılıç onlusu.
Ölüm kartı ve değnek kraliçesi olarak kartlarımızı açtık. Şimdi dediğim gibi yengeçler bu ara bir 10 günlük süre boyunca güzel şeylerle karşılaşacakları gibi sıkıntılarla da karşılaşacaklar. Yani sırtlarından vurulma, böyle hainlik, üzüntü, sıkıntı görebilirler bu 10 günlük süre içerisinde. Böyle bir sıkıntı gördükten sonra tekrardan küllerinden doğacaklar. Tekrardan yeniden başlayacaklar ve hayatları daha güzel geçecek. Yani o sırtından vurulmaktan ya da gördükleri üzüntüden, hainlikten, sıkıntıdan tekrardan 13-14 gün içerisinde tekrardan direlip, tekrardan canlanıp hayatlarına kaldıkları yerden devam edecekler ama yeni başlamış şekilde devam edecekler. Ve değnek kraliçesiyle beraber de anlaşmalar, güzel anlaşmalar, sosyal hayatlarında güzel. Dediğim gibi yengeçler bu ay kavuşmasına girdi. Yengeç dönemi başladı. Güzellikler, ailesel duygular, ailesel konular hepsi bu aralar Yengeç burcunun özelliğinde. Çok ailesel konuları konuşacağız. Aile ve ailelerle ilgili konuları konuşacağız. Duyguları konuşacağız. Çok seveceniz, çok sevecen olacağız. Bu 2 ay boyunca çok sevecen ve güzellikler içerisinde olacağız. Yengeç burcu sayesinde böyle sevecen ve genelde ev konularıyla geçecekler. Ev konuları geçecek bu durumlarında. Bir de yengeç burcu insanların, baylar, bayanların sırt bölgeleriyle, boyun ve sırt bölgelerinde kas ağrıları, eklem ağrıları gibi konularda sıkıntıları olabilirler. Bu aylar boyunca süresince sıkıntıları olabilir. Genelde sinir ve kas sistemi konusunda sıkıntıları olabilir. Ama ailesel olarak güzel evlilikler var. Güzel bir beraberlikleri olacak. Evlenmek isteyecekler ve gençleri, özellikle yengeç gençleri evlilik isteyecekler, yuva kurmak isteyecekler. Bayanları da erkekleri de bu şekilde bir hayatları olacak bu 2-3 aylık boyunca. Sevgili dostlar, yengeç burçları, hadi bakalım toplanın. Daha şimdi geldiyseniz de söylüyorum, çok güzel olacak. Yengeç zamanı geldi. O yüzden videomu iyi izleyin ve yorumlarda bulunun. Yengeçler bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Hangileri sizin için uygun, hangileri sizin için oluyor filan, onlara göre bana yorumlarda bildirin. Yengeç burcunun kariyerine bakalım şimdi. Yengeç burçlarında kariyerler nasıl olacak? Kılıç şövalyesi, kupa sekizlisi, Ve şeytan kartları. Evet, kariyerlerinde biraz sıkıntılar var. Yengeç burcu erkeğin de kadının da kariyerlerinde sıkıntılı dönemler. Yani ailesel konularda, sevgi konularında yengeç günü dönemine girdik. Tamam, güzel olacak sevgiler, duygular, ailesel konular güzel ama yengeçler iş konularında, kariyer konularında sıkıntılı durumlara düşebilirler. Bu aralar zamanlarda sıkıntıya düşebilirler. Ağustos gibi de sıkıntıdan, dertlerden kaçmak için seyahatlere çıkacaklar, kurtulmak isteyecekler. Böyle tekrardan başlangıç yapmak isteyecekler, hayatlarını değiştirmek isteyecekler. Ve kariyerleri boyunca böyle bazı yengeç burcu erkeği ve kadını hırslı yapabilir, yani hırslarının kurbanı olabilirler. İşte yükselmek amacıyla her türlü şeyi mübah sayabilirler. Bu da onların için hırslarının esareti olarak şeytani düşüncelere, kötü düşüncelere, kötü olaylara karşılaşabilirler, denk gelebilirler. Hırslarının esiri olma durumu var erkeğinin de kadının da. Yani bir pozisyondan yükselmek için birilerinin sırtını, ayağını kaydırabilirler. Bu gibi düşüncelerle dolu olabilirler ya da onların ayakları kaydırılabilir. Yengeç burcu erkeği ve kadınının ayağı kaydırılabilir iş konularında, kariyer konularında bu şekilde olacak. Bu arada üniversite sınavını inşallah kazanmıştır yengeç burçları da, böyle biraz sıkıntılı olabilir onlar için de. Ama umuyorum ki güzel ve başarılı olan insanlara fal önemli değil. Başarılı olanlar her zaman sınavı kazanmışlardır Allah'ın izniyle. Yengeç burcunun aşk durumuna bakalım bir de. Önemli olan şimdi yengeç gününe geldik ya, artık yengeç günü önümüzdeki günler. Bakalım aşk duyguları, kariyer duyguları, aşk duyguları, kariyer baktık. Aşk duyguları nasıl olduğuna bakalım efendim. Tılsım dörtlüsü, mahkeme ya da kıyamet dediğimiz kartımız ve tılsım onlusu. Aşk ilişkilerinde duygusal davrandıkları gibi mantıksal davranışları da duyguları da olacak. Yani daha çok böyle farkındalık içerisinde olacaklar. Sevgi sevilmenin peşinde mantıklarını da kullanacaklar. Yani körü körüne aşk ya da sevgili değil de mantıki olarak sevgi konularında etkili olacaklar. Bu iki ay içerisinde evlilik konularında başlayanlar güzel bir evlilik geçmişi olacak, gelecekleri olacak evlilik boyunca. Artı yeni flört edecekler için de Haziran'ın son haftaları güzel geçecek. Teklifler kabul edilecek. O yüzden son haftasını, Haziran'ın son haftasını flört etmek isteyenler, teklif etmek isteyenler değerlendirsin. Sevgi dolu çünkü ret almaları şey olacak. Ve baş başa görüşmelerinin haricinde ailesel olarak görüşenlerse, ailesel olarak konuşanlar çevrelerinde de böyle ailesini geniş aile olarak konuşacaklar ilişkilerini, ilişki boyutlarını böyle başkalarıyla da tartışabilirler ilişki durumlarını ve dışarıdan karışmalar olabilir, aile içi olaylara durumlar karışmalar olabilir. Bunlar da ufak sıkıntılar yaratabilir ama gene de sevgi günleri olduğu için sevgi ve duygusallık şeklinde olacak. Dediğim gibi flört etmek isteyenler Haziran'ın son haftalarını değerlendirsinler. Ve yeni farkındalıklara girerek, yeni farkındalıklar olarak hayatlarında yeni ilişkiler başlatacaklar, yeni sevgililikler başlatacaklar. Evlenmek isteyenler de Temmuz, Ağustos'u kaçırmasınlar. Yengeç burcunun sağlığına bakalım bir de. Yengeç burcunun sağlığına bakalım neleri varmış. Değnek beşlisi, kılıç ikilisi, kılıç altılısı. Bu demek oluyor ki biraz sağlık sorunlarıyla uğraşacaksınız yengeçler. Sağlıklarınızla ilgili sıkıntılarınız olabilir. Bunları biraz kendinize dikkat etmeniz gerekiyor sağlık konularında. Özellikle sırt ağrılarında, boyun ağrılarında, bel ağrılarında, sinir kas sistemlerinde sıkıntılar olabilir ve kararsız kaldıkları durumlar olacak sağlıklarında. Böyle olur, şöyle mi olur gibi, tedavi olsam mı olmasam mı gibi konularda kararsızlıklara girebilirler ve psikolojik olarak da kendilerini yalnız hissedebilirler ya da böyle kendilerini yalnız sıkıştırılmış gibi hissedebilirler. O yüzden de psikolojileri biraz agresif ve biraz da depresif tarafları yoğun olacak yengeç burçlarının. Evet sevgili dostlar, Yengeç Burcu tarot bakımımız bu kadardı. Daha da fazlasını merak ediyorsanız özel seanslarım için lütfen bana numaramdan ulaşabilirsiniz. Tarot bakımlarımız iddialı ve güzeldir. Görüşmek dileğiyle, sizi seviyorum.